Evet arkadaşlar, Tayland'daki otel serimize devam ediyoruz. Bugün 1300 liraya konakladığımız Gazebo Otel'deyiz. Gelin beraber gezelim. Bu bir reklam değildir. <laughs> Sadece otel serisi arkadaşlar. Artık kullandığımız uygulamaları çok fazla kullandığımız için çok lüks olan yerleri çok uygun fiyata kampanyalı bir şekilde tutabiliyoruz. Ve bu otelde onlardan birisi. Normal fiyatları arkadaşlar 10.000 20.000 arasında değişiyor sürekli. Ama biz bu oteli 1300 liraya tuttuk geceliğini. Şokun şoku yani aslında. Girdiğimizde bizi böyle güzel bir alan karşılıyor. Ama öncelikle bu sefer banyodan başlamak istiyorum. Banyoya giriyoruz arkadaşlar. Diğer bütün otellerden çok daha farklı bir konsept sizi karşılıyor. Hemen burada geniş aynası, rafları <laughs> olan bir alanımız var. Burada yine klasik tuvaletimiz. Oraya hiç girmiyorum. Burada gene daha farklı bir banyomuz var. İçerisi gözükmüyor. Böyle bu şekilde puslu bir camı var. Böyle açılabilir kapısı var. Ben bunun çekçekli olduğunu düşünmüştüm. Gene her otelde olduğu gibi. Ama Fatoş'um bu bildiğin kapı yani.
Bu bildiğin kapı, ben kırılır diye korktum.
Ben de çok korktum vallahi. O zaman devam ediyoruz. Bu otelin odasından çok bahçesinde size göstermek istediğim çok fazla şey var arkadaşlar. Yani Aynen öyle.
Bahçesi harika.
Yatakları var. İki kişilik yatak, iki kişilik değil aslında king boy yatak. Yani 3 kişilik, 4 kişilik bile <laughs> diyebiliriz sanırım. Büyük yani. Hemen önünde burada tek kişilik bir yatağımız var arkadaşlar. Bunu işte sonradan getirmişler. İki kişilik odaya bir yatak daha eklemişler. Televizyonumuz çalışıyor. Cartoon Network benzeri bir kanal bulduk. Dünden beri Fatoş'cumla bu kanalı izliyoruz.
<laughs> Açtık, çok keyifli.
Tek anlayabildiğimiz. O zaman geliyoruz Fatoş'cum. Buradan da balkonumuza çıkalım. Gene klimamız var arkadaşlar. Tayland'da her otelde klima var. Klima çünkü burada olmasa çok büyük sıkıntı. Harbi hastanelik bile olabilirsiniz yani.
Adana, Mersin gibi falan.
Yani harbiden insanın güneşe ateş edesi geliyor gerçekten.
Çok sıcak.
Yani balkonumuz böyle geniş mi geniş bir balkon. Puslu cam olduğu için güneş kesiyor arkadaşlar. Gündüzleri perdeyi çekince efsane oluyor. Buradan hemen böyle bir manzaramız var. Bir ufak da manzarayı gösterdik mi aşağıda devam edebiliriz.
Pek manzarasında bir olay yok arkadaşlar böyle.
Ama ben bu oteli gayet beğendim yani. Odası hakkında dediğim gibi yataklar çok çok yumuşak. Bugüne kadar kaldığım en yumuşak yataklar. Her şey gayet kullanışlı. Zaten otelimizin fiyatı normalde 10 bin ila 20 bin arasında değişiyor. Bu bize Agoda uygulamasının sağladığı bir fırsat oldu yani. Geldiğimizden beri de ilk defa böyle bir fırsatla karşılaştık. Hemen değerlendirdik. 1300 liraya konakladığımız bir otelde arkadaşlar. Bahçesi efsane. Hemen bahçeye inelim o zaman.
Hadi inelim.
Evet arkadaşlar, sizce de çok iyi değil mi? <laughs>
Bence çok iyi.
Evet, yani otelimizin bahçesine indik şu anda. Çok güzel bir havuz sizi karşılıyor. Hemen başında burada şezlongları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyla beraber son iki videomuz arkadaşlar. Fark ettiyseniz Hintlilerin oteli. Fark etmemişsinizdir ama ben söyleyeyim. Hintlilerin oteliydi. Bir önceki otelimizde hijyen açısından biraz problemler yaşasak da benim gördüğüm kadarıyla Hintliler lüksü nasıl ucuza getirebileceklerini ve o müşteriyi o otelde nasıl tutabileceklerini çok iyi biliyorlar. Açıkçası otelin odasından çok biz bahçesinde oturmayı tercih ettik. Bahçesinde çalıştık. Akşam burada oturduk, gündüz burada oturduk, hep buradaydık yani.
Çok güzel bir yer ama.
Aynen öyle. Burası çocuk havuzu arkadaşlar. Bir yandan yeşillikler, bir yandan çok doğası, aurası, vibe'ı güzel olan bir oteldeyiz. Bu bize tamamen Agoda'nın efsane bir yardımcı olmasıyla oldu yani. Devam edelim. Gelin bakalım. Tabii ki Noel yıl buraya Tayland'a çoktan geldi arkadaşlar. Bir Noel ağacımız bizi karşılıyor. <laughs> Buradan da kapak fotoğrafımız çıksın. <laughs> Ve devam ediyoruz. Burası bir kafe büyük ihtimalle. Zaten nargile falan görüyorsunuz arkadaşlar. Büyük ihtimalle biraz daha sezona girildiğinde aktifleşecek diye düşünüyorum. Bence öyle bir yer yani.
Bence de. Boş kalacak bir yer değil.
Değil. Değil tabii ki de ya. Ay aman diyeyim, düşüyordum. Burada mesela fillerimiz var arkadaşlar. Bu filler, bu gördüğünüz güzel filler normalde su fışkırtıyor. Buradan işte birçok yerden su çıkan yerler oluyor böyle. Çok daha görsel bir şölen sizleri beklemiş oluyor ve o görsel şöleni izlemek çok güzel oluyor arkadaşlar. Tabii biz her zorluğa hazırız aslında. Gerekirse sokakta da kalıyoruz dediğimiz gibi. Yani kalacağımız zamanlar da gelecek tabii ki. Umarım kalmayız. Orası da apayrı bir mesele. <laughs> Ama bu bize bu uygulamaları sık sık kullandığınızda sizlere bu şekilde fırsatlar sunabiliyorlar. Kesinlikle kullanmalısınız.
Çok avantajlı oluyor. Başka yerde gerçekten bulunmuyor daha uyguna.
Aynen öyle. O zaman biraz daha hızlanıyorum arkadaşlar. Gene otelimizin havuzunu gördünüz. Havuz başında bir oturma alanımız var. Hemen sol tarafımızda da restoran var arkadaşlar. Buranın içerisine biz giremiyoruz maalesef ama 11-12 gibi saatlerde işte çoluklar, çocuklar gelebiliyor. Otelden isteyen herkes gelebiliyor. Açık büfe kahvaltısı var, akşam yemeği var. Gayet ideal.
Kendilerine özel aşçıları var.
Aynen öyle yani. Adam demiş ki gidip dışarıdan yemek yeme, bana kadar gelmişsin. Otelden çıkmana hiç gerek yok. Burada dinlenebilirsin, serinleyebilirsin, havuzumuz var, yiyeceğimiz, içeceğimiz, alkolümüz var demiş. Daha otelden çıkmana ne gerek var be? Hadi gel devam edelim.
Hemen solda tuvaletlerimizi görüyorsunuz.
Bu tuvaletler dışarıda kullanıma göre gayet temizdi gerçekten.
Çok çok temizdi. Bizim bugüne kadar gittiğimiz diğer oteller B2 haricindeki tüm otellerde tuvalette illa bir problem vardı diye hatırlıyorum.
Evet.
Umarım yanlış söylemiyorumdur.
Yok, B2'de bir tek dikkat ediliyordu gerçekten hijyene.
Ya doğayla ne kadar iç içe bir otel olduğunu görüyorsunuz sanırım arkadaşlar. Bugüne kadar havuzlu olan bir otelimiz mesela o villa gibi olan otel vardı ya işte geceliği normalde 6000 liraydı sanırım. Fiyatı düşmüştü.
Evet.
Orası da çok güzeldi mesela. Bir de burası. Bu iki oteli gerçekten çok beğendim.
Gerçekten güzeller. Bir önceki de konfor bakımından 2+1 olarak güzeldi.
Orası daireydi bildiğin. Orası gerçekten.
Aynen, bir temizlik yapsanız orası da çok iyiydi.
Aynen öyle yani. Böyle arkadaşlar hemen bir ufak da bilgi vereyim size. Bu da Buda'nın yüzü arkadaşlar. Budizm'de Buda'nın yüzü olarak geçiyor. Spa salonlarında, masaj salonlarında, otellerde, lobilerde birçok alanda kullanabiliyor. Olduğu bölgeyi koruduğu anlamına geliyormuş arkadaşlar. Buda'nın yüzü. Yani ablamız mesela oturmuş. Orası bir ortak alan. Yani kesinlikle tasvip etmiyoruz, önermiyoruz ama sigara içiyorsanız eğer orada içebilirsiniz. Noel, Noel, Noel. Merry Christmas. <laughs>
Çok güzel yapmışlar buradaki ağacı gerçekten.
Gerçekten çok güzel bir oteldi arkadaşlar. Biz bu otelden fazlasıyla memnun kaldık ama hemen tapınağa doğru ilerliyorum ve orada kapanışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada biliyorsunuz zorlu bir süreçten geçiyoruz. Gerçekten ne kadar çok videolarda yansıtmamaya çalışsak da, ne kadar çok sizlere belli etmek istemesek de zorlanıyoruz arkadaşlar. Yani zorlu bir süreçten geçiyoruz gerçekten. Kaldığımız yerler gayet güzel yerler ama aslında bölgenin her zaman en ucuzunu bulmaya çalışıyoruz ve en ucuzları bize uygulamanın tanıdığı fırsatlarla bu şekilde oluyor. Bu uygulamaları kullanmanızı ayrıca tavsiye ediyorum zaten. Kesinlikle bir reklam, bir tanıtım vesaire hiçbir şey yok. Tamamen otel serimiz var ve bu otel serimizde bize yardımcı olan şeyleri anlatıyoruz sizlere.
Bizim hayatımızı kurtaran uygulamalardı gerçekten.
Aynen öyle yani. O zaman arkadaşlar videomuzu sonuna kadar izlediyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar normalde bu alanı çekemeyeceğimi söylemiştim sizlere ama Emre hemen arka planda otel sahibiyle konuşup çekim izni aldığı için burayı da gösterebiliyorum sizlere. Hadi gelin gösterelim o zaman.
Burası arkadaşlar böyle birçok masanın, birçok sandalyenin olduğu bir restoran. Burada hem kahvaltı edebiliyorlar hem grup olarak büyük ihtimalle dışarıdan turist de alıyorlar sanırım kahvaltı ve yemekler için. Onun haricinde oteldeki personeller, müşteriler gelip burada hem kahvaltı hem akşam yemeği yiyebiliyorlar. Kahvaltı ve akşam yemeği de hemen bir arkada yerellerin kendileri hazırlıyorlar. Yani bildiğin görüyorsunuz hazırladıklarını ve efsane kokuyorlar arkadaşlar. Yemekleri de bence çok çok güzeldir. Biz henüz hiç yiyemedik ama
Bence de. Buranın aşçıları yapıyor yani gerçekten güzel yaptıklarına ben de eminim.
dün akşam otururken çok güzel kokular geldi.
Evet.
Mesela buranın değişik bir şeyi de arkadaşlar. Burada küçük çocuklar gelip yemek yediğinde otel başında sigara içirtmiyorlar mesela. Direkt kalkın öbür tarafa gidin diyor. Yani çocuklar var diyor. Çocukların olduğu yerde kesinlikle yerel halkta normal insanlar da burada yaşayanlar izin vermiyorlar yani. Özendirici bir madde olarak görüyorlar ve kesinlikle izin vermiyorlar. <laughs> Gelin birazcık daha böyle gidelim mesela.
Bu şekilde.
Yani hemen açık büfeleri var dedik mesela arkadaşlar. Kahvaltısında açık büfeleri var. Buradan geliyoruz. Bu sıcak su arkadaşlar. Zaten şu anda da sıcak. Çay var sanırım içinde. Sanırım kahvaltı da birazdan başlayacak. Henüz başlamamış gibi duruyor ama bakarsanız ürünler de dolu. Gevrek görüyorsunuz arkadaşlar.
Bizim bildiğimiz gevreklerden.
Normal mısır gevreği. <laughs> Mısır gevreği Türkiye'de olduğu gibi burada da çok fazla tüketiliyor. Özellikle sağlıklı bir besin ve protein kaynağı olarak gördükleri için sütle beraber çok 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 tüketiyorlar arkadaşlar. Bol olarak özellikle çok tüketiyorlar. Yani kahvaltı alanımız da bu şekildeydi. <laughs> O zaman dışarıya geçelim. Ve burası da otelimizin lobisi arkadaşlar. Yani serin bir lobisi var. Güzel kokan bir lobisi var. Şöyle bir dönelim bakalım fotoğrafı. Hemen bu tarafta soğuk içecekleri görüyorsunuz. Fiyatlar çok uygun arkadaşlar. Mesela portakal içeceği var 30 baht, 30 TL. Fanta var 30 baht, 30 TL olarak düşünebilirsiniz.
Burada ne kadar otel de olsa normal satış fiyatlarından arttırmıyorlar yani.
Ya arttırsa bile 60 baht oluyor ki en fazla.
Aynen yani sular 10 bahta satılıyorsa 20 bahta satılıyor.
20 baht olmuş. Yani iyi bence, fiyatlar da çok çok iyi. Hemen otel sahibimiz de burada. Normalde size otel sahibimizle tanıştıracak. Ama sanırım önemli, ciddi bir konu konuşuyorlar burada. Evet, maalesef şu anda kendisine gidemiyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugün Tayland'da 1300 liraya konakladığımız Arcadia Mansion Oteli sizlerle beraber gezeceğiz. Otelimizin anahtarını sizlere göstermek, sizlere takdim etmek isterim. <laughs> Gerçekten devasa bir anahtarı var ya.
Kocaman tahtadan bir anahtar.
Resmen ağır bir de yani. Hemen geliyoruz. Bizi böyle bir manzara karşılıyor arkadaşlar. Odamız bu sefer birazcık dağınık. Kusura bakmayın.
Evet.
<laughs> Hemen gelelim. Banyodan başlıyorum bu sefer. Şöyle. Banyomuz bu sefer diğerlerinden farklı olarak küvetli arkadaşlar.
Bu şekilde.
Birazcık küçük bir alanımız var ama gayet iyi. Hi. Yes, video. <laughs> Hemen şöyle gel geçelim. Burada gene bir tane iki kişilik, bir tane tek kişilik yatağımız bizi karşılıyor. Yataklar gene çok güzel, yastıklar çok güzeldi. O yönden hiçbir problemimiz yok. Zaten bütçe olarak bir tık daha bütçemiz yükseldiği için, yani otele verdiğimiz bütçe mecburen yükselmek zorunda kaldığı için otel bir tık daha iyi bir otel.
Ve temizdi yani. Gerçekten temizdi burası.
Direkt Taylilerin oteli arkadaşlar. Diğerlerinden farklı olarak. O yüzden hem ablalarımız çok tatlılar gördüğünüz gibi, hem de temizlik, hijyen konusunda, rahatlık konusunda bir problem yaşamadık. Konumu da çok güzel. O zaman devam ediyoruz. Televizyonumuz var arkadaşlar. Televizyonda sadece tek bir tane kanal çalışıyor. Ama o da çok güzel bir kanal. Hemen şurada perdeleri çektiğimizde akşam şehir manzarasıyla bu köşe efsane oluyor diyebilirim.
Gerçekten.
Düşünsenize yani normal yanımızda kitap falan olsaydı hemen durumu dramatikleştiriyorum. Eline diyelim ki aldığın kitabı buraya oturdun şehir manzarasında, efsane değil mi Fatoş?
Çok güzel.
Hemen geliyoruz buradan. Merkezi bir konumdayız arkadaşlar gerçekten. Hemen Beach Road'un bir üst konumundayız. Burası gerçekten bize Agoda'nın <laughs> sunduğu bir fırsat oldu. Yani bir önceki otelimizle aynı şekilde diyebiliriz bu fırsatın değeri. Çünkü bu konumda şu anda özellikle yılbaşından bir gün öncesinde otel bulmak imkansız diyebiliriz yani.
Öyle gerçekten bulamadık. 4000 bahta kadar çıktı.
4000 bahta kadar çıktı. Sadece burası kalmıştı. Artık mecburen biz de tuttuk ama gene memnunuz arkadaşlar. İyiler yani. Bizi ne kadar birazcık zorlasa da bu durum. <laughs>
Ama olsun, gerçekten temizdi.
Aynen öyle. O zaman aşağıda devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, her otelin bahçesinde olduğu gibi gene bir tapınak bizi karşılıyor. Parıl parıl resmen altın gibi parlayan bir tapınak görüyorsunuz. Dini inançları sonuçta her yerde resmen. Hemen ilerliyoruz. Otelimizin bu şekilde mermerden oturma alanı var. Ortak oturma alanları bunlar.
Genelde hep oturma alanlarını böyle mermerden yapıyorlar.
Aynen, son otellerimiz hep o şekildeydi. Şimdi diğer otellerimizden farklı olarak bu otelimizin hemen sol tarafında kapalı otoparkı bizi karşılıyor bakarsanız. Normalde açık oluyordu arkadaşlar. Hemen buradan böyle geliyoruz. Biliyorsunuz ki yılbaşı geldi. Yılbaşı günündeyiz artık. Hemen asansörün üzerinde Happy New Year yazıyor. Ve asansörün yanlarında da bu güzel figürler bizi karşılıyor arkadaşlar. Şu figürlere bakar mısınız? Ne kadar hanım hanım bir figürler. <laughs> Aynı ablalar gibiler, gerçekten hanım hanımlar. Ama bu otelde beni en çok şaşırtan şey şu oldu.
Dikkat et.
Her şey gerçek tahta arkadaşlar.
Tahta ve oyma.
İşlemelerine bakar mısınız?
Gerçekten öyle yani, ince işçilik.
Mesela gelin biraz daha.
Şu masanın içini gördün mü?
Masanın içini görmedim. Oo.
Bunlar ince.
Gerçekten ince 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 tek tek uğraşmışlar yani. Burası da arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi 1300 liraya Beach Road'un hemen bir arkasında konakladığımız bir otelde. Biliyorsunuz birazcık desteğe ihtiyacımız, sizlerin desteğini görmeye ihtiyacımız olan bir dönemdeyiz arkadaşlar. O yüzden lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın lütfen yani. O zaman görüşmek üzere.